Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Emel podyumda.
We on the way. We came to play. We on the way. Showtime. Let the games begin. You can't stop us. I came to win. You can't stop us. It's only us in the end. You can't stop us. We the best in the world, and that's a promise. Let the games begin. You can't stop us. I came to win. You can't stop us. It's only us in the end. You can't stop us. We the best in the world, and that's a promise. Huh? Yeah. What? Huh? They can't beat us now.
Kalk kalk, oturmaya gelmedik.
Bence de.
Coş coş coş.
<laughs> Biz buradan yandan yandan. <laughs> Hoş geldin.
Ay Öykü Hanımcığım. Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben Deep House müzik çok severim. Özellikle de Solomun'u. Kilyos'ta dinlemiştim burada. Kardeşimle gitmiştik ama şu an ben İspanya Ibiza'dayım.
Ibiza'dasın.
Ama backstage'de, kabinde onun arkasındayım. Çok heyecanlıyım. VIP olarak dinliyorum.
Aa, Neler neler.
Evet.
Solomon çalıyor.
İyice coştu.
Evet.
Solomon.
DJ kabininde, VIP'de Emel.
Oo.
Arkada videolarda görüyoruz Solomon.
Yapsana Emel bir yandan.
Boiler Room'daki gibi. Evet. Vanya.
Emel, ben sana bayıldım.
Ay yerim
Güzel görünüyorsun. Tam Ibiza vibe'i var sende. Takılarına ayrıca bayıldım. Ben çünkü takıyı çok seviyorum.
Teşekkürler.
Boynunda hiç yoktur.
Kombinimde <laughs> takı hastasıyım.
Bir ayakkabı detayı ver bize Emel.
O anda boynunda da asla takısı yoktur. <laughs>
Böyle.
Ayakkabını bilmiyorum. Zaten VIP'desin.
VIP'deyim.
Aynen. Onu zaten belirtmişsin.
Heh.
Bence çok güzel görünüyorsun. Şapkan çok güzel.
Peki hiç kuma basmayacak mı?
Üstündeki çok güzel. Ben sana bayıldım.
Ay teşekkürler.
Artık diyecek bir şeyim yok.
<laughs> O kadar bayılmış, gözler dönüyor, bayıldı.
<laughs> Evet.
Nadia.
Emel'cim, ben de seni çok beğendim. Herkesten bugün bence farklı görünüyorsun.
Ay.
Şapkan çok güzel.
Sibel Hanım yaptı. Saç aksesuarları bana hediye etti.
Aa, evet, belli Sibel Hanım'ın Söyleyecektim hatta, Sibel Hanım mı yaptı?
Üzerimdekini de Sibel Hanım'da gördüm. Dedim ki Sibel bunu bana ver, ben bunu kombinleyeceğim. <laughs> Çok öpüyorum.
Çok yakışmış. Çok ben kombin beğendim. Aksesuarlarını, şapkanı. Sadece VIP'de olsam bile o ayakkabı
Ama VIP lütfen.
bence
Peki kuma falan basma yok mu?
Lütfen Nadia, ben VIP'deyim olabilir.
yani benim mantığımda olmaz ama bilmediğim şeylerden puan kırmıyorum.
Olabilir yani.
Ama Ibiza'da ısrarcıyız değil mi?
Emin olmadığım.
Bunda ısrarcıyım, olabiliyor, olabilir yani.
Ya da topuklu ayakkabı.
Tam Solomon'un böyle böyle burasındayım ya, çok heyecanlı.
Kumda falan. Anlamadım.
<laughs> Evet. Ve orada ne?
Hep bizi heveslendiriyorsun konseptlerinde. Ya bir Bodrum'a gidiyorsun. Şu anda da Ibiza'da Solomon'a gidiyorsun.
Ay ya. Canım Nadia.
Canım istedi.
Gizem.
Sen de.
Emel, ben takımının dışarıda asılı olduğunu gördüğümde dedim ki bunu nasıl kombinleyecek acaba diye
Biraz geri gelir misin
Ya.
düşündüm.
Emel'cim yerine?
Ha.
Ben kombinleme şeklini, içindeki o detayları, çantanı çok beğendim gerçekten. Kafana öyle bir şapka takman falan, kolyelerinle meç etmen çok güzel durmuş.
Ay.
Ben öyle bir partilere çok daha 20'li yaşlarımdayken çok gidiyordum.
Ben vallahi gidiyorum şu anda da.
<laughs> Ben gidiyordum, şu an böyle gidesim yok.
<laughs> Çok iyi.
Kafam evde
Aa.
Kafa
Ay.
dinliyorum falan.
kaldırmıyor, yaşlanmış.
Senin için geçmiş.
Kafa kaldırmıyor.
Ay, hayır, geç.
İçin geçmiş dedi bana.
Hayır.
Senin için geçmiş.
Kafası kaldırmıyor
Evet, gitmiş.
Kötü.
hayatım, yapacak bir şey yok.
İçinde Nur Hanım geçti senin.
Evde dinliyorum. Klasik müziğe kaçtım.
Ya.
İçinde Nur Hanım geçti senin.
2 gün sonra buna.
Evet. Nur Hanım artık house müzikten klasik müziğe doğru bir geçiş yaptım ben.
Doğru yerdesin.
<laughs>
Evde kitap ve gözlük.
Ay evet, ben sürekli kitap okuyan biriyim.
Güzel bir şey aslında.
Hani gözlük yok. Bazen dinlendirici gözlük takıyorum.
Gelir gelir, yakında o da
Kitap okumak
Neyse.
gelir.
güzel.
<laughs> Pardon.
Az kalmış.
Az.
<laughs> Şimdi ben oraya hep gittiğimde düz ayakkabı ya da kovboy ya da böyle daha ayakların konforlu bir şey arkada olsam bile giyiyordum.
Evet.
Ama şimdi sen Emel olarak gidiyorsun oraya. Gizem olarak gitmiyorsun. O yüzden de ayakkabılarım beni rahatsız etmedi.
Fotoğraf çekilemedik. Teşekkürler. Kaldırır da zaten.
Aa, çok şık bir son nokta koydun gerçekten.
Evet. Öyle.
Yani twist oldu yani son böyle bir son beklemiyorduk, çok şaşırdık.
Noktaları güzeldir Gizem'in.
Gerçekten çok şaşırdık. <laughs> Ben bayılıyorum yorumlarına ya. <laughs> Mükemmel. Mutlaka bir oyuncak çıkarıyorsun bana. Çok eğleniyorum.
Oluyor değil mi?
Güzel oluyor, güzel oluyor.
Sevdim.
Su.
Selam Emel.
Selam.
Ben seni çok beğendim ama ayakkabı konusunda ben de bir kaldım.
Arkadaşlar gerçekten VIP bölümünde giyinilebiliyor.
Ama burası olduğu için burası... Ben ona güzel bir şey söylerken yanlış anladı aslında.
Evet.
Şey dedim biliyor musun?
Ne dedi?
Dedim ki burası sonuç olarak bir platform olduğu için bunu giymen gayet normal dedim.
<laughs> Dedi. Hani normal mi dedin?
Evet, iyi bir şey diyor.
Aa, bak ya.
Canım puan kırmak istemiyor senden ama herkese 3 vermek istiyorum bugün ama içimden geçiyor ama veremiyorum. Yemin ederim ya herkese 3 vermek istiyorum, 2 vermek
Ay
Niye?
istiyorum ya.
çok pardon.
Niye öyle bir şey girdin?
İç içini yiyor.
Ben nasılsa potadayım ya. <laughs>
Nerede?
Nasılsa potadayım
Aa.
O zaman ben de böyle yapmalıyım.
ya diyor.
<laughs> Ayşegül.
Yani.
Ben de böyle yapmalıyım.
Kızlara diyorum ki Öykü Hanım.
Ha, pardon.
Kızlara diyorum ki Öykü Hanım, bugün niye diyorum birbirimize diyorum hani adam akıllı puan vermeyelim diyorum mesela 2, 3.
Kendi giderken bizi de götürmek istiyor o yüzden.
<laughs>
Herkes birbirini kıysın istiyorsun sen yani.
Öykü Hanım diyorum ki acaba ben de mi öyle yapmalıyım, suyun dediği gibi yapmalıyım? Gizem diyor ki evet diyor.
Bence yapmalısın sonra.
Ya ama ne bileyim hani gerçekten.
Bence sen çok oralarda dolaşma.
Yani evet ama yani hani Ama gerçekten
Verilmeye kalkarsan. yani sen nabzın zor atıyor zaten.
Ama güzel de giyinince de şimdi hani öyle diye de hani benim hiç gönlümden gelmiyor. Çünkü mesela gerçekten mesela Gizem mesela hani kıracak hiçbir şey göremeyince de ben hani nasıl kırabilirim?
Aşkım benden kırma zaten.
Hayır, misal veriyorum.
Hayır, kimse size puan kırmak zorundasın da demiyor.
Ya tabii ki de evet yani ama hani ne bileyim hoşuma gidiyor.
şey
Espri.
Emel konusunda da bu arada ben Ibiza'ya hiç gitmedim.
Dur, önce Ayşegül'e söz vereceğim.
Tamam.
Emel'cim, kombinini çok beğendim. Ama o paçanın boyu beni rahatsız etti. Parmak uçlarının gözükmesi ama puan kırmayacağım. Ayakkabılarında benim için sorun yok. Yani DJ'nin arkasında diye kimse terlikle gezmiyor. Herkes çok uzun ayakkabılarla geziyor. Bir de ben senin çantanı buna hiç yakıştırmadım aslında.
Şimdi böyle takma çanta vardı Arkada.
dolayı, dolayı.
Hani boydan takma, hani böyle uzun takacaktım minik ama özellikle onu almadım. Hani özellikle tekrar diyeceğim, VIP kısmındayım yani.
Tamam. Takıların, o şapka detayın çok güzel bütünleşmiş, saçlarınla böyle akıp gidiyorsun arkadan.
Teşekkürler.
Evet, Bertil'de tamamlayabilirsin.
Ha, dediğim gibi ben hiç Ibiza'ya gitmediğim için şimdi bilmiyorum. O yüzden çok da emin bir yorum yapamam ama hani sosyal medyada gördüğümde genelde ya böyle postallar, çizmeler, kovboy falan ama ayakkabı beni rahatsız etmedi.
Sen nasıl bilmezsin gece işi yapıp yahu?
Evet.
Ama Ibiza'ya hiç gitmedim. Yani şimdi oradaki ortamda nasıl olur onu bilmiyorum.
İzlemedim hiç.
Orası kaldırıyor.
Var.
Yani DJ kabini.
Yani.
Ama şimdi Emel'in aurası gereği mesela evet bir yere uygun olmak gerekiyor. Ama şimdi Emel'in de kendini yansıttığı için kendini, o yüzden ayakkabı beni rahatsız etmedi açıkçası. Genel olarak böyle güzel görünüyorsun. Mesela o üstündeki şapka falan ben direkt zaten dedim. İçeride dedim nereye gidiyorsun acaba dedim hani oraya mı? Çünkü vibe'ı da o. Mesela bu çanta şapka falan çok uyumlu geldi bana. Güzel görünüyorsun.
Teşekkür
Ceyda.
Emel ben çok beğendim bugün seni. Benim için çantan da çok iyi duruyor.
Ay teşekkür.
Ama ben şapkana bayıldım. Bugün farklı güzelsin.
Teşekkürler Ceyda. Ay arkadaşlar teşekkürler.
Burası çok güzel oldu manzara.
Bugünkü Kombinimi ayrı bir... Evet.
Manzara güzel oldu.
Evet çok güzel oldu manzara.
İnşallah daha da manzaralı bir yere taşınırsın tabloda.
Evet. Ay, inşallah.
Bakalım puanlara. Bol şans.
Teşekkürler.
İyi eğlenceler.
Ay sağ ol.
Merhabalar.
Emel'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Ibiza, İspanya.
Evet. Bugün o ben dedim bir yurt dışına çıkayım dedim bugün.
Evet. Güzel bir etkinliğe gidiyorsun.
Evet.
Biz de bir dönemde Bodrum'da benim bir ikocanlık dönemi vardı hatırlıyorsanız.
Evet.
İşte bu <laughs>
Pardon, hatırlıyor muyuz? Hiç unutmadık ki.
Yani.
işte o dönemde böyle bir abartma ve şeyde pareolar, mayolar üzerindeki pareolar, postalar, şeyler, takılar,
Hı hı.
Ve sen onun öncüsü olmuş bir insansın, biliyor musun?
şapkalar. Adını attık aslında
Ivana
Ivana çıkmıştı.
Türkiye'nin.
galiba şeyi hayatımıza sen soktun. Ben o zaman tanışmıyordum.
Evet.
Kimonolar.
Diyebilirim onu.
Belki yani 15 seneden fazla Bodrum'da Türkbükü'nde görmüştüm seni.
Evet. Kaç kişi vardı? Evet. Aynen, aynen.
Üzerinde yürüyordun.
Aynen.
Mayokini vardı.
Makineler de zaten ilk tasarımlar.
Mayokini ilk sen giydin bence Türkiye'de.
Tabii. Evet.
Mayokini ve uzun yere kadar
İnanılmaz güzeldin.
Şimdi
kalkışıyla.
O
sonra koleksiyon yaptığım için biraz daha fazla öne çıkardım.
Evet, koleksiyon.
PR yaptım aslında. Yani şeyde güzel bir trend oldu ve
Güzel. Evet, trend oldu.
evet.
artık güzel bir akış devam etti. Gençler şu anda nasıl giyiniyorlar? Çok da pareolar, kimonolardan artık yani gündemize oldu yani şeyde plajlardan çok giyen oldu.
Evet.
Canım, sen Ibiza'dan o tarz etkinliklerden tabii ki bu tarz şeyleri giyip kendine mutlaka dikkat çekersin. Şapka, kölyeler, kolye, o pareo, içindeki giydiğin şifonlu body. Ayakkabı ben sevmedim. Ayakkabı çok fazla oldu. Şimdi sen fazlasın ama ayakkabı da uyumsuz. Ayakkabının biraz daha
Bir görelim ayakkabını Emel'ciğim.
postal demeyeceğim. Daha böyle bir yarım cowboy var ya.
Ona da baktım Ivana Hanım, hiç kaldırmadı beni.
Kaldı ama biraz yüksek.
Vardı evde şu kadar topuklum, siyah. Denedim sabah.
Şimdi paça boyu kısa şu anda mesela. Biraz da kısa olsaydı topuk daha iyi olurdu.
Ya bu...
Ya da yani bu sweat değil mi?
Tamam, tamam. Ben de...
Sweat ayakkabı.
Hayır, deri.
Saten.
Saten mi?
Deri.
Deri.
Deri mi?
Evet.
Yani ayakkabını sevmedim. Yani bunun da biraz
Tamam.
O pantolon mu?
daha
İniyor mu biraz daha aşağıya?
İner.
Biraz indirir misin? Yeri bir değişsin.
Bir tık, evet.
aşağı aşağı. Ya şey de sevmedim ben. İçindeki bant var ya, bant görünüyor. Ayağını ne kadar olsa karışık durum yaratıyor.
Klasik.
Çünkü dantel var. Ya da yok gibi ayakkabı giyeceksin.
Hı.
Hiç görmeyeceğiz ayakkabı. Ya da dediğim gibi biraz da snobe etmek için, o şapkayla bağlamak için daha böyle spor, şık, cowboy tarzında ya da spor şık sandalet gibi bir şey de giyebilirdin.
Kovboyu mu giyseydim o zaman ya?
Çantanın,
Sabah kararsız kaldım da.
evet, keşke.
Çanta da klasik. Yani çanta da bu tarzına uygun değil bir çanta.
Kaldırsın. Biraz şey.
Biraz daha böyle salaş bir çanta isterdim. Genel havanın çok güzel.
Tamam.
Kafa, kolyeler, şeyler, o tam Ibiza partiye hazır bir kadın görüyorum. Dikkat çekici esmer güzeli, Türk esmer güzeli olarak.
Sizin güzelliğiniz.
Ama ayakkabı ve çantayı sevmedim. Çok kırmayacağım.
Tamam. Teşekkürler.
Ama söylemek zorundayım.
Tamam, tabii.
Ay kim bu kız diyecekler partide, soracaklar. Diyecekler ki Türk mü? İnanılmaz güzel.
Ya, ay teşekkürler.
Kolyene bayıldım.
Hepsini ayrı ayrı buldum. Bu vardı zaten.
Tek değil mi?
Hayır, tek tek ben ayrı ayrı aldım.
Biraz gel bakalım yakından görelim.
Nişantaşı'ndan bunu, hatta Ceren'le karşılaşmıştık. Ceren'e de sevgiler.
Ay çok güzel karıştırmış.
Bu zaten vardı.
Bakar mısın?
Süper. Saat de güzel.
Bunlar da ayrı ayrı.
Aynen.
Ay yüzük, yüzük.
Çok güzel yüzükleri.
Çok iyi.
Bu yine Nur Yerlitaş Hanım'ın hediyesi.
Ya.
Aa, ne
Ya.
Gerçek, evet, bende var
güzel.
Ama Nur Yerlitaş ne kadar fark yaratıyor değil mi?
takıları. Evet,
Bak bir anda
Onun
evet, değil mi?
görüyorsun.
Bu.
takıları inanılmazdı.
Evet.
Evet.
Hakikaten
Ve hediye etmeyi çok severmiş.
Evet,
Evet.
evet.
ben de çok hediye var.
Ben onu...
Parfüm, takı, her şey veriyordu kızlara.
Ne güzel andık.
Bir arkadaşım var, onu çok yakın arkadaşıydı. Nur içinde yatsın. Ben bir şey soruyorum mesela, Nur hediye etti. Bu Nur hediye etti.
Evet, çok hediye.
Evet.
Kaç tane <laughs> şey hediye etmiş ona?
Tabii tabii çok çok bonkördü. Bana hep cimri diyordu. İvana cimrisin.
Ya.
İvana ne cimrisin sen? Cimrisin. Neden? Onu da söyleyeceğim. Çünkü mesela Nurella hep yemekler dışarıdan alıyordu, şey yapıyordu.
Neden? Evet.
Ben de hep kendim evimde getirdim yani yemekler. Çünkü ben sağlıklı beslemeyi seviyorum.
He. Spor yapıyorsunuz, evet.
Kendi yemekleri yaptırıyordum. Dedi ki niye getiriyorsun evden yani sipariş ver, cimrisin sen falan öyle diyordu. Dedi ki yok ki Nurella yani sağlıklı yani şeyle dolayı yapıyorum bunu.
Ay benim.
Öyle işte. Nur içine yatsın canım benim.
Evet, evet.
Ne güzel senin sayende bir kez daha andık.
Ah, evet.
Çok sevilen biriymiş. Ben şahsen tanışmadım ama herkes çok sevgiyle bahsediyor.
Çok.
İşte gidip de böyle arkanda sevgi bırakmak herhalde en güzel gidiş olsa gerek. Nur içinde yatsın.
Amin.
Çok güzel, çok iddialı görünüyorsun. Çok kendine has, çok güzel birleştirmişsin. Şapkanı, kolyelerini, her biri farklı bu parçalı. İçindeki büstiyeri ayrı güzel giymişsin.
Küpeyi bile böyle büyük taşlı takayım dedim.
Ah, küpelerin de çok güzel.
Abartı güzel oldu. Kafa müthiş.
Kafa müthiş.
Burada ayakkabı gerçekten işi bozmuş. Ayakkabı bana çok şık kaldı. Çok böyle özenli kaldı bu tavrın içinde.
Özen göstermiştim. Solomon'un yanında arkasındayım ya.
Arkasında güzel.
Kovboy giyip de şöyle durmak istemedim.
O pantolonunu indirdiğin yer seni rahatsız etti mi? Yoksa orada giyer miydin onu?
Hayır. Giyerdim çünkü içimde siyah bir şeyim var. O da tamamlıyor şu an kombini.
Biraz yaklaşır mısın Emel'cim? Çok özür diliyorum tekrar seni.
Tabii.
Yani oraya indirdiğimizde nasıl görünüyor? O rahatsız etmiyor. Hayır.
İçimde şu var. O da bununla
Görünmüyor.
Ya hiç görünmüyor.
bütünleşiyor
Ya orada bir
Hayır.
yani.
kemer takabilirdin ama böyle gizli, gizli kemer ve şey ayakkabı şimdi aklımda geldi.
He.
Dolgu topuk ayakkabı olsa daha iyi olurdu.
Onu diyecektim acaba dolgu mu diyorsun?
Aynen. O zaman hem de yükselir seni hem de daha spor olurdu.
Dolgu topuk da olur. Daha kalın bir topuk
Aynen. Evet.
Daha da kalın.
olabilirdi.
Senin, Ivana, senin Çok iyi olurdu buna.
Yani bu yine de Klasik. Nadia, bir ayakkabının topuğuna bakabilir miyiz?
Dolgu topuk var ya fiyonk.
Ha.
Benimki kalın topu.
Evet, daha kalın, daha güzel.
Daha kalın. Evet.
Ama elimde de bu vardı.
O daha spor. Bak ikisi de bantlı.
Kalın olarak bu var.
İkisi de bantlı, ikisi de platformlu aslında ama bu klasik bir platformlu, o daha modern bir platform.
Ama benimki de modern, değil mi?
O bir aç bakayım, aç bakayım.
Ama klasiğe kaçıyor modern. Yeni, evet.
Yine de evet.
Dolgu topuk.
Öyle, öyle.
Ayakkabı işi bozdu ya. Sen bunu hep söylediğim bir şey vardır benim baştan beri. Boş bir 5 değil. Kalpli bir 4.
Boş bir beş değil kalbi.
<laughs> Kalp içinde.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Valla ben ikisine katılmıyorum.
Ah!
Hiç. Hiç katılmıyorum.
Zaten şarkınla girdi.
Ay.
Yok.
Evet.
Ya.
Senin şarkıya.
Senin şarkınla.
Benim şarkıyla girdi zaten.
Direkt etkilendi.
Ay.
Çok severim yani, evet.
Etkiledi mi? Tamam, ne güzel.
Etkiledi, kalktım dans ettim yani artık.
Evet, gördüm.
Ben hiç katılmıyorum. Ben yani çok gittim konserlere.
Biraz şöyle omzumu da düşüreyim.
LA'de, New York'ta, her yerde, Miami'de. Valla gittiğimde bu kadar topuklu giyen bir sürü kız görüyordum yani. Hiç de rahatsız etmiyor yani. Şu an bakıyorum sana.
Çok da rahat.
Evet, yani şimdi kısa boyluysan giymek istiyorsun. Ve dans ederken de böyle hafif iyi hissediyorlar kendilerini.
Evet, ben şu an çok güzel dinlerim solomu. <chuckles> Böyle böyle yaparım.
Aynen. Ben mesela hep kovboy çizmesi giyiyordum.
Evet, siz boyunuz uzun.
Boyum uzun olduğu için. Aynen. Jean short, beyaz atlet, daha böyle hani o tarz. Mesela onun üstüne şey giymeyi tercih ediyordum böyle yere kadar. İşte kimono tarzı şeyler.
Evet. Kimono.
Böyle takılar makılar. Çok özledim vallahi ya. Gitsek mi, ne yapsak?
Gidelim, gideceğiz zaten.
Evet, gidelim.
Gidiyoruz.
Ben çok istiyorum.
Az kaldı.
Az kaldı.
Bekleyin bize.
Şimdi üzerindeki dantel bir kere çok güzel. Yani güzel bir dantel. Değil mi?
Teşekkür Evet.
Yani dantel var, dantel var.
Evet.
Ben de görünce çok beğendim.
Bu evet, deseni güzel bir dantel. O yüzden çok beğendim. Şapka takılar inanılmaz.
Zaten kovboy sizin tarzınız.
Evet. Evet, çok çok beğendim.
Şapka.
Çok güzel gözüküyorsun.
Oradan da bir çaldım kalbinizi.
Evet. Takılar çok yaratıcı. Bence çok güzel bir fikir. Birkaç tane takıyı karıştırmışsın. Buradan bakınca gerçekten tek bir takı gibi duruyor. Yüzük çok güzel. İçinde galiba böyle saat bir şey mi var?
Evet, saatimi taktım.
O bile çok güzel durmuş. Spor bir hava kattı. Valla Emel çok beğendim. Ben ayakkabı da beni rahatsız etmedi.
Teşekkürler.
Bence sen bugün beşliksin.
Ay, teşekkürler.
Kesinlikle dörtlük değilsin.
Ah!
Beşliksin.
Ay, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ama gitmek yok.
Ya.
Hayır, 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 hayır.
Dans. Bak 5-6 dans edeceksin.
Bize şimdi bu kıyafetle ve bu ayakkabıyla
A, bu ayakkabıyla rahatım.
Ibiza.
nasıl dans edildiğini göstereceksin.
Nasıl dans edildiğini...
Evet.
Ay tabii, seve seve.
Haydi bakalım. Ibiza'da.
Ibiza'da.
Tabii.
Şapkamı çıkartmadım
Ibiza'dayız.
Ama Ibiza'da aynı müziği açalım.
lazım.
Kızlar katılmak isteyen katılabilir.
Ankara bağları açmayalım.
Ankara bağları aç.
Hayır, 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 hayır. Lütfen gerçekten bugün biz Emel'i Ibiza'ya yolladık ve dans edeceğiz.
Aynen.
Valla roman hava yaptık, halay yaptık, her şey yaptık bu
İyi geldi valla.
Ama burada da halay
şarkıyı.
Güzel oldu.
yani. Burada da
Yaptık valla.
Ama Öykücüğüm.
halay yani.
Aşko en güzeli senin burada DJ olmandı ya.
Değil mi?
Çok hoşuma gitti.
Hemen bağladım çünkü.
Evet.
<laughs>
Hemen DJ'liğe bağladım evet.
Hayır, herkesin bir tarzı var.
Tabii hemen kabin yaptık. Ha?
Ne müzik çalarsa çalsın kendi tarzımız var.
Bravo gerçekten.
Evet.
Sağ olun.
Ay ne iyi geldi be, değil
Bravo.
Ay çok güzel oldu.
mi?
DJ'miz harikaydı yalnız.
Aa ne güzel.
Ya DJ'imiz
Öykü Hanım.
Ay çok çaldım ya.
yıkılmıyor muydu? DJ bir alkış.
Evet.
Evet ya.
5 burası, 18 günü tamamlıyorsun.
Tamam.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.